Arkadaşlar merhabalar. Bugünlük bir Brainrot Çal'dayız. Tekrardan açtım. İki tane event gelecek birazdan. İki dakika sonra. Bakalım onda ne çıkacak ve ayrıca çarkı da döndürelim. Belki sizin şansınıza secret de çıkabilir. Bilmem. Şimdi bu iki dakikada kesiyoruz. on saniye kala ben videoyu tekrar başlatacağım. Heyecanla bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım secret gelecek mi? Şimdi gidelim. üç, iki, bir başlasın. Bakalım bakalım. Secret mi gelecek, Brainrot mı? Bir brain, Brainrot God geldi arkadaşlar. Helal olsun. Bence bayağı iyi bu Brainrot God'larda. Bir tane daha Vampiri Cappuccino geldi. Bunu da hemen yukarıya taşıyalım. Bu arada ilk videomuz çok görüntülenmiş. Teşekkür ederiz arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için. Bugünlük de shortsumuzu çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar ha çarkı çevirecektik. Hemen oraya gidelim. Çarkı çevirelim bakalım bakalım ne gelecek. üç, iki, bir. Para. Evet para gene altı yüz k geldi. Neyse. Biz şimdi biraz daha devam edelim. Bu arada keşke arkadaşlar burada tekrardan Allah Spooky Grande olsaydı. Çünkü bende birkaç tanesi var. Mesela Vampir Cappuccino var. Bir de o secret olan var. Onları birleştirince La Grande Combination'ın bir şekli gelir ama maalesef ki o etkinlik geçen gece bitti. Evet arkadaşlar şimdi de bir kez daha Robux'la deniyoruz çarkı açmayı. Bakalım bundan da secret gelecek mi? Evet. Heyecanla bekliyoruz arkadaşlar. Aldık. Evet arkadaşlar. Tamam. Şimdi deniyoruz. üç, iki, bir. Para. yüz elli k. Buradan gördüm. Neyse arkadaşlar boşa gitti. Evet arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz. Daha sonraki videomuzda görüşmek üzere.